Deniz Bey merhaba.
Merhaba Ufuk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, idare ediyoruz işte.
Sizi tekrar burada görmek çok güzel.
Vallahi ben de mutluyum. Home sweet home diyorlar ya İngilizler. Evim evim güzel evim.
Burada karşı karşıya olduğumuzda daha bir motive olabiliyorum.
Doğru, doğru. Benim için de öyle. Yani sohbet havasında konuşmak daha güzel.
23 Eylül 2025 Salı günü. Günü değerlendireceksiniz. Yine güne operasyonla başladık.
Evet,
Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bir operasyon düzenlendi.
doğru. Bu konser meselesi uzun zamandır konuşuluyor. Uzun zamandır Ankara'da konserlerle ilgili bir operasyon yapacakları söyleniyordu. O da bu sabah yapılmış.
Hocam konunun detaylarına gireceğim ama konunun detaylarından çok eski belediye başkanı Melih Gökçek'in paylaşımı daha fazla gündeme geldi. Gece 00.35'te yapmış olduğu bir paylaşım oldu.
Evet, çünkü önceden haberdar oldu. Yani soruşturma gizli ama Melih Gökçek önceden haberdar olup işte tweet atıyor diye CHP'liler tepki gösterdiler. O da dedi ki ya benim attığım tweet bununla ilgili değil, başka bir şeyle, daha büyük bir şeyle, milyarlık bir şeyle diye kendini savundu. Biz de Ankara için o milyarlık yolsuzluk soruşturmasını sabırsızlıkla bekliyoruz Ufuk. Özellikle de şu 804-805 milyon dolara mal olan Anka Park'la ilgili soruşturmayı bütün Ankara bekliyor. O milyarlık yolsuzluk işini inşallah yakında ortaya çıkar.
Hocam soruşturmanın detaylarına geçelim mi?
Olur.
Mansur Yavaş'ın da bazı açıklamaları oldu.
Ya şimdi olay şu. Diyorlar ki işte bazı konserler fahiş fiyata yaptırılmış. Yaklaşık 154 milyon lira kamu zarara uğratılmış. Belediyenin açıklamasında deniyor ki ya böyle bir şey yok. Yani geçmiş rakamlara da bakın, şimdiki piyasa rakamlarına da bakın. Bizim teftiş kurulunun yaptığı incelemeler var vesaire. Böyle bir durum söz konusu değil diyorlar. Ayrıca enteresan olan şey o 14 kişiden 13'ü AK Parti döneminde belediyeye girmiş. Yani Melih Gökçek'in bürokratları. Yani bir de mesela çok enteresan rakamlar var yani işte AK Parti döneminde 2014-2019 arasında yapılan 80 etkinliğe 33 milyon dolar ödenmiş. 2019'dan 29 Ekim 2024'e kadar ise 426 etkinliğe 30 milyon dolar ödenmiş. Yani etkinlik sayısı neredeyse 5 katı ama ücret daha düşük. Yani bunların umarım şey yaparlar ya, ben de merak ediyorum. Yani savcılık keşke iyi bir soruşturma yapsa da Bu CHP döneminden önceki konserlere verilen paraları, o ihaleleri vesaire de bir mercek altına alsalar. Yani bütün gerçek ortaya çıksa. Böyle soruşturmalar olur. Zaten daha önce mülkiye müfettişleri inceleme başlatmış. 6 kişiye soruşturma izni verilmiş. Sonra rakam 9'a çıkmış falan. Sonra savcılık devreye girmiş vesaire. Rutin bir soruşturma bu. Yani AK Parti döneminin bürokratları konserleri fahiş fiyatta yaptırmakla suçlanıyor şu an itibariyle. Eskiden beri bu işi yapan adamlar yani. Daha önceki dönemlerde de bu konser organizasyonlarını aynı adamlar yapmış. Ya biraz bu CHP'lilerde de böyle bir şey var ha. Yani AK Parti tabanını falan kaçırmamak için, o mahalleden gelebilme ihtimali olan oyları kaçırmamak için kendi adamlarıyla çalışmayı değil, eskilerle devam etmeyi tercih ediyorlar. Bakın belediyede kimseye dokunmadık falan gibi bir mesaj vermek için. Böyle de bir tarafları var yani CHP'li belediyelerin. Bakarsan yani Beşiktaş'taki operasyonda esas olayın merkezinde döndüğü adam da bir AK Parti belediyesinden transfer edilmiş falan. Yani Aziz İhsan Aktaş da AK Partililer tarafından CHP'li belediyelere sokulmuş. Bu AK Partililerle çalışma durumları hep var. Onlarla çalışırken de bu tür <laughs> olaylarla karşılaşıyorlar.
Bunun yaşanmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim öncesinde söylemleri etkili olmuş olabilir mi? Herkesi işten çıkartacaklar gibi söylemler.
Olabilir ama yani neticede bu para dönen yerler, kritik yerler, güvendiğiniz insanlarla çalışabilmelisiniz yani. Yani büyük paralar dönüyorsa eğer hani dürüstlüğüne, işte devlete olan bağlılığına, kamu hakkına saygısı olan insanları bulup çalıştırmak lazım. Yani kendi güvendiğiniz insanları oralara koymak lazım. Yani bence o konuda biraz hatalı davranıyor CHP'li belediyeler.
Yine Mansur Yavaş, biz önceki döneme ilişkin 97 dosyayı savcılığa verdik. Nasıl olur da tamamında takipsiz karar verilir dedi.
Doğru, bunu sormak lazım savcılara. Ama Mansur Yavaş da çıksın açıklasın hepsini ya. 97 tane şey, iddia ne, ne olmuş vesaire, kamuoyu öğrensin. Niye gizli tutuyorlar ki? Niye savcılığa vermekle yetiniyorlar? Ben mesela merak ediyorum o 97 dosyada ne var?
Acaba YouTube kanalına davet etsek burada açıklar mı?
Olur her zaman başımızın üstünde.
Bir diğer önemli açıklaması da bilirkişilerle ilgili oldu hocam. Ankara'da görev yapan 4000 bilirkişi için hep aynı bilirkişiler bizim dosyalarımızda görevlendiriliyor dedi.
Normal bu İstanbul'da da biliyorsun. Ekrem İmamoğlu da benzer bir eleştiri getirdi. Hatta <laughs> bilirkişinin ismindeki tesadüfen ismindeki tuhaflık yüzünden Ondan da davalık oldu Ekrem İmamoğlu. Bilirkişiye hakaret etmekten de yargılanıyor şu anda. Yani tesadüf değil, İstanbul Belediyesi'nde de Ankara Belediyesi'nde de binlerce bilirkişi arasından hep aynı bilirkişilerin tercih edilmesi hiç tesadüf değil bence.
Hocam dünün haberiydi bu. Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması olmuştu. Türkiye, Rusya, Çin ittifakı.
Evet, biz konuşmuştuk burada hatırlarsan.
Evet, bunu sormuştum ben size daha önce ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dün bir soru yöneltildi.
Evet.
Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz diye.
Peki Bahçeli'nin çağrısı hakkında ne düşünüyorsunuz TRÇ ile ilgili? TRÇ ittifakı ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Konuşun. Ben durumu tam
Türkiye, Rusya, Çin ittifakı.
hayırlısı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim efendim.
Hadi bakalım. Devam edelim.
İşte biraz garip geldi bana bu açıklama yani. Burada konuşuldu, günlerce tartışıldı, medyada birinci sıradaydı gündemde falan. Demek ki Cumhurbaşkanı ülke gündemini takip etmiyor. Ya da danışmanları takip edip Cumhurbaşkanı'nı bilgilendirmeleri gerekiyor. Demek ki Cumhurbaşkanı'nın danışmanları Bahçeli'nin bu çıkışını fazla ciddiye almadılar yani. Burada biraz sanki Bahçeli'yi ihmal ediyorlar gibi. Nevşin Mengü'nün yazısına baktın mı bugün?
Evet, bu konuyla ilgili.
Bir gençlerin sevdiği, kullandığı terimlerle anlatmış. Love bombing bir de ghosting diye. Love bombing ilişkinin taraflarından birinin böyle sürekli karşıya sevgisini ifade etmesi, böyle ilgisini göstermesi vesaire. Ghosting de yani hani karşı tarafı böyle görmezden gelme, hayalet muamelesi yapma falan gibi bir tavır galiba. Daha önce biliyorsun TRT Ekrem İmamoğlu duruşmaları TRT'de yayınlansın çağrısını Devlet Bahçeli de dile getirmişti. Bizim muhabirimiz de mecliste Cumhurbaşkanı'na sormuştu. Cumhurbaşkanı orada da mesela geçiştirmişti o soruyu. Yani hatta birçok insan ya soruyu anlamadı galiba falan diye yorum yapmıştı. Şimdi de öyle yani konuyu bilmediğini kendisi ifade etti. Yani bu Türkiye, Rusya, Çin ittifakı konusunda yani bence biraz danışmanlarını yoklasın. Cumhurbaşkanı o kadar yoğunluk içinde Bahçeli'nin yarattığı gündemi takip etmemiş olabilir ama danışmanları en azından Cumhurbaşkanı'nı bilgilendirmek durumundadır yani. Bu da yani bir ittifak ortağı Türkiye'nin yönelimini NATO ve Avrupa Birliği'nden alıp Rusya ve Çin'e çeviriyor. Yani bu kadar ciddi bir şey var ortada. Bunu Cumhurbaşkanı'nın ittifak ortağının, büyük ortağın duymaması, haberdar olmaması da Garip bir şey yani ülke yönetimi açısından. Nasıl bir iktidar ortaklığı bu?
Bu konulara devam edeceğim ama yine soruşturmalarla ilgili bir sorum olacak. Yahşiyan Belediye Başkanı Ahmet Sungur da irtikap suçundan tutuklandı.
Evet. Ya o Yahşihan küçük bir yer ve orada bir iş dolap dönüyor. Yani önceki belediye başkanı da şimdi tutuklanan belediye başkanı tarafından ihbar edilmişti. Soruşturmaya maruz kalmıştı vesaire falan. O küçük yerlerde böyle şeyler olur. Yani Yahşihan'ı getirip de bize ya bak CHP'lilere yapıyoruz ama AK Partiliye de yapıyoruz falan gibi anlatmasınlar yani. Orada çok somut şeyler dönüyor. Yahşihan küçücük bir yer yani. Herkes her şeyi biliyor. Herkes her şeyi konuşuyor orada. Yani Yahşihan Belediyesi ile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı bir tutmamak lazım yani. İki belediye bak onu tutukluyoruz ama bunu da tutukluyoruz falan diye bir denklem kurmamaları lazım yani.
Birleşmiş Milletler toplantısına geçiyorum.
Olur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir konuşması oldu. Konuşma sırasında sesi kesildi.
Evet, bunu niye abarttılar bu kadar ben anlamıyorum. Bu bizim mecliste de oluyor. Yani konuşmacılara bir süre veriliyor. O süre bittiğinde sistem otomatik olarak sesi kesiyor. Yani mecliste de çok oluyor. Milletvekili konuşurken sesi kesiliyor. Başkan izin verirse, uzatırsa basıyor düğmeye. Biraz daha devam ediyorlar. 1 dakika veriyor, 2 dakika veriyor vesaire falan. Bu mikrofonun kapatılması, sesin kesilmesi işini bence gereksiz abarttılar. Yani bu rutin. Her yerde yani bütün genel kurul toplantılarında kürsüye bir süre verilir. O süre bittiğinde de şey olur, Cumhurbaşkanı da 5 dakikalık süresini kullanamadığı, 5 dakika içinde konuşmasını tamamlayamadığı için, uzadığı için bir yerde kestiler. 5 dakika doldu yani. İçeriye gelince yani Cumhurbaşkanı orada hep öyle söylevler veriyor, hep öyle konuşmalar yapıyor ama sonuç ne yani? Sonuç sahaya bakmak lazım yani. Özgür Özel soruyor işte. Yani Netanyahu konusunda Trump'ı uyarabiliyor musunuz? Ey Trump, bu Netanyahu'nun yarattığı vahşetin arkasında sen varsın diye suçlayabiliyor musunuz? Ben ona bakarım arkadaş. Onu yapamıyorsanız hani nasıl denir? Lafla her şey çözülmüyor yani. Çok iyi konuşmalar yaparsın, çok iyi nutuklar atarsın ama sonuca bakarsın, sonuç ortada. Ben de şahsen Özgür Özel'in dediği noktadayım yani. Cumhurbaşkanı oradan Washington'da ya da New York'ta Trump'la görüştüğü yerde Trump'a bunların hesabını sormalı. Arkadaş sen o Filistin'de ölen çocukların görmüyor musun? Netanyahu'ya niye destek veriyorsun? Niye onu soykırım olarak değil de Filistinlileri soykırımcı gibi gösteriyorsun diye sorabilmeli. Burada çünkü sürekli Gazze, Gazze, Gazze diyebiliyorlar. Gazze'nin hesabını Trump'tan da sorabilmeli. Çünkü Netanyahu Trump olmasa hiçbir şey yapamaz. Netanyahu'nun şu andaki bütün görünmez gücü Trump. Trump'ın sağladığı askeri ve maddi destek. Trump çekilsin, Netanyahu çöker. Dolayısıyla Gazze katliamının sorumlusu Trump'tır. Ve siz Trump'la görüşmeyi bir marifet gibi bu ülkeye anlatmaya çalışıyorsunuz. Göstermeye çalışıyorsunuz. Aa, Trump bizi kabul etti. Trump bizimle şu kadar görüştü. Trump bize gülümsedi. Sonuç? Türkiye'nin cebinden 1.4 trilyon lira uçak için para çıktı. Türkiye'nin cebinden 15 milyar dolara yakın savaş uçakları için para çıktı. Türkiye Amerika'ya uyguladığı ek vergileri kaldırdı. Bunun bana ne faydası var bunun? Yani Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun artık bir maalesef şeyi yok. Zemini kalmamış yani. Güvenlik Konseyi orada duruyor. Orada 5 daimi üyenin veto hakkı var. Onlardan biri veto etti bir şeyi, hiçbir karar alamıyorsun. Alamıyorsun da yani gözümüzün önünde Netanyahu Gazze'de soykırım uyguluyor. Filistin'de soykırım uyguluyor. Kimse de buna dur diyemiyor yani. İstediğin konuşmayı yap orada yani. İster 5 dakika konuş, ister 50 dakika konuş yani. Fark etmiyor.
Filistin tanıyan ülkeler de günden güne artıyor.
Ya işte bu da yani tamam benim hoşuma gidiyor. Bu önemli diplomatik açıdan. Filistin'in tanınması, Avrupalıların vesaire falan. Ama yani sonucu değiştirebilmeli yani. Netanyahu'nun orada yaptığı soykırıma son vermeleri lazım. Pratik olarak son vermeleri lazım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Fox News'te yapmış olduğu bir söylem çok fazla paylaşım aldı. Biz 50 yılı aşkın süredir Avrupa Birliği'ne alınmadık. Hala da alınmıyoruz. Şu anda biz NATO üyesi bir ülkeyiz ve Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne alınmayışını haklı bir yaklaşım olarak görmüyoruz dedi.
Doğru, ben de öyle düşünüyorum ama Türkiye'nin de kendine çuvaldızı batırması lazım yani. Hani Avrupa Birliği de artık Avrupa Birliği olmaktan çıktı yani. Nerede Maastricht kriterleri? Yani o Avrupa topraklarında göçmenlere uygulanan insan hakları ihlallerini toplasan ortada ne Kopenhag kriteri kalır ne başka şey kalır yani. Avrupalılar artık temel insan haklarını ihlal ediyorlar. Yani Avrupa Birliği falan artık hikaye yani. İngiltere çıktıktan sonra zaten bir şeyleri yani direksiyonları kaydı yani. Nereye gideceklerini, ne yapacaklarını bilmiyorlar yani.
Yine en çok konuşulanlar arasında Suriye lideri Ahmet El Şara oldu.
Evet.
Eski CIA Başkanı Ahmet El Şara'ya sizin birçok hayranınız var. Ben de onlardan biriyim dedi hocam.
Bilmiyorum yani bunu anlamakta zorlandım ben. Yani neyine hayranmış <laughs> acaba? <laughs> Çok merak ediyorum. Yani sonuçta daha düne kadar hakkında 10 milyon dolar ödül konulmuş bir terörist yani. Hani acaba Che Guevara muamelesi mi yapıyorlar ya da Castro falan muamelesi mi yapıyorlar? Ama kendi adamları olduğunu bir şekilde itiraf ediyorlar. Yani El Şara, benim artık zerre şüphem yok Ufuk. Suriye'nin Cumhurbaşkanı IŞİD'i herhalde bölmek için yaptılar onu. O dönemden itibaren CIA'nin, MI6'in ki MI6'in başkanı İstanbul'da geldi, itiraf etti. 2 senedir HTŞ ile çalıştıklarını ve Suriye lideri Esad'ı birlikte devirdiklerini itiraf etti yani. Başından beri ben El Şara'nın bu CIA ile ve MI6 ile çalıştığını düşünüyorum. Onların eseri. Dolayısıyla da eserlerine hayranlık duymuş olabilirler yani.
Hocam dün önemli bir dava vardı. Gazeteci Uğur Mumcu, Profesör Doktor Ahmet Taner Kışlalı, Profesör Doktor Muammer Aksoy ve Profesör Doktor Bahriye Üçok suikastlerine ilişkin davanın 13. duruşması dün 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. SEGBİS yoluyla Mehmet Ağar'ın ifadesi alındı.
İfadesini aldılar. Evet. Ya Mehmet Ağar enteresan bir karakter. Yani Türkiye'nin karanlık dönemlerinde önemli görevlerde bulundu ve onun talimatlarıyla bu ülkede çok şey oldu. Zaten Susurluk davasında da biliyorsun hüküm giydi, cezaevinde yattı. Yani cezaevinde yatmak sayılmaz o ama böyle bir şey yaşadı. Dolayısıyla onun İçişleri Bakanlığı ya da Emniyet Müdürlüğü vesaire gibi kritik görevlerde olduğu dönemde yaşanan karanlık suikastler var. Ve yani hepsiyle ilgili de çeşitli teoriler var. Bunları izah edemediler. Ama mesela o ifadede güya Uğur Mumcu'nun eşine tuğlayı çekersem duvar yıkılır demediğini iddia etti dün. Halbuki yani bu kadar ciddi bir şeyi yıllardır konuşuluyor, yazılıyor, tezlere konu oluyor vesaire falan. Bugün mü, yani duruşmada mı aklınıza geldi böyle bir şey demedim demek? 20 yıl sonra mı tekzip ediyorsunuz yani? Bana çok inandırıcı gelmedi. Zaten şey de dedi yani Uğur Mumcu'yla benim bir hukukum var falan dedi. Özge, Uğur Mumcu'nun kızı Özge Mumcu direkt yalanladı bunu yani babamla böyle bir hukukları yoktu diye. Çok net bir şekilde konuştu. Maalesef yani bir gün inşallah ileri demokrasiye geçeriz de o 90'ların karanlık dönemleri de aydınlanır. Yani kim ne yaptı, kimler neler yaptı. Susurluk kazasından sonra önemli bir fırsat ele geçmişti. Ama o fırsat heba edildi. Ben 28 Şubat o postmodern darbesinin sadece o zamanki Erbakan hükümetine yapılmadığını düşünüyorum. Aynı zamanda bu Susurluk kazasıyla ortaya saçılan bir takım gerçeklerin de örtbas edilmesi için 28 Şubat yapıldı diye düşünüyorum. Yani bu benim kişisel görüşüm, şahsi görüşüm. Hani katılanlar olur, katılmayanlar olur ama 28 Şubat olmasaydı 3 Kasım 1996'da yaşanan Susurluk kazasından sonra ortaya çıkanlar Türkiye'nin karanlık geçmişinin de fotoğrafını oluşturacaktı. İşte o dönemin başbakanı Erbakan gulu gulu dans falan dedi, küçümsedi ve yani o dönemin işte askeri vesayeti hem kendisini hedef aldı, hem Susurluk kazasını ortaya çıkarmaya çalışanlara hedef aldı ve ikisini birden bastırdı yani. 28 Şubat böyle bir şeydi.
Gözaltılar ve soruşturmalarla devam ediyorum. Dün Mabel Matiz'in ifadesi alındı, adliyeye gitti. Yapmış olduğu parçayla ilgili. Yine dün akşam YouTube yayıncılarından Soğuk Savaş programının sunucusu Boğaç Soydemir ve konuk olan Enes Akgündüz gözaltına alındı. Yapmış oldukları bir espriden dolayı.
Ya şimdi Mabel Matiz meselesinde artık iş çığırından çıktı. Ya bu, yani bu ülkede nasıl diyeyim, hukuk devleti olmaktan çıktık yani. Herkes kendi hukukunu yaratmaya çalışıyor. Kanun devleti, ya ben bu kanunu böyle kullanırım arkadaş diye herkes kendi hukukunu yaratmaya çalışıyor. Ya beğenmezsen dinlemezsin, olur biter arkadaş ya. Beğenmiyorsan dinleme. Radyoda açtığında denk mi geldin? Öbür istasyona geç. Zor bir şey değil. Televizyonda açtığında denk mi geldin? Öbür istasyona geç. YouTube'da açtığında denk mi geldin? Öbür istasyona geç. Yani bırakın artık bunlarla uğraşmayı ya. Onu sustur, bunu sustur. Nereye kadar ya? Öbür meseleye gelince de ya yani ben doğrusunu istersen 30 yıllık bir gazeteci olarak ve yaklaşık 15 yıldır da televizyonlara çıkan biri olarak bir takım hassasiyetlere önem veriyorum. Bazı konuları hani çok girilmez buluyorum. İnsanların inançlarıyla ilgili şeyler özellikle. Sen inanmayabilirsin, sana tuhaf gelebilir, sana komik gelebilir ama kimsenin inanç dünyasını yargılama hakkını sana kimse vermez. Kimsenin inanç dünyasını sorgulayamazsın, dalga geçemezsin vesaire falan. O nedenle de ben bu işlerin bu tür şeylerde bu şekilde kullanılmasını doğru bulmuyorum. Ama onlara yapılanı da doğru bulmuyorum. Hemen alalım gözaltına, içeri atalım, hadlerini bildirelim falan gibi bir şeye girmek de doğru değil. Ya bu tür şeylerde İzleyici, dinleyici zaten karar veriyor. Yani bu Mabel Matiz hakkında soruşturma konusu olan şeyi zaten dinleyici de savcı gibi düşünse dinlemez. Mabel Matiz'in o şarkısı da hiçbir işe yaramaz. Ama dinleyici sevmişse, dinlemişse, popüler hale gelmişse vesaire, savcı o kadar istediğini yapsın yani. Savcı bunu etkileyemez. Yani düşünce özgürlüğü alanını korumamız lazım. Şiddet içermedikçe saçma bile olsa, gerizekalıca bile olsa bazı düşüncelerin ifade edilebilmesi kimseyi rahatsız etmemeli. Ha bir de ben yani özellikle hangi inançtan olursanız olun, yani insanların inanç dünyasına saygı duyulması gerektiğini düşünüyorum. Ateistseniz ona da saygı duymak zorunda birileri. O insan ona inanıyor. Hani deistse ona da saygı duymalısın. Başka bir şey varsa o alanları, insanların o alanlarına girip o alanlarla ilgili bir takım şeyler yaparak o insanları rahatsız etmemek lazım. Ben böyle bakıyorum ama bir iki cümle kurdular diye de hop alın içeri atın vesaire falan diye de bir şeyi doğru bulmuyorum. Eleştiririz, kınarız, işte lanetleriz gerekirse ama bu kadar yani. Bunun ötesinde insanları hapisle cezalandırmak, polis eşliğinde gözaltına almak bilmem ne, çok ileri ileri şeyler bunlar.
Zaten böyle durumlarda da sevenler tepki gösteriyor yani. Bizim YouTube yayınlarımızdaki gibi hocam. Beğenilmediği zaman ya da bir problem olduğu zaman zaten izleyicimiz altına.
Tabii tabii. Tabii. Fenerbahçeliler beni sık sık şey yapıyorlar mesela.
Öyle mi?
Öyle oluyor bazen Fenerbahçe'yi şey yaptığım zaman. Sen de hatırlıyorsun canım, Fenerbahçe ile ilgili söylediklerimden dolayı bir sürü yorum geldi yani.
Doğru. Doğru.
Ama odur mesele yani. Ya da ben mesela benim kızdırdığım bir Fenerbahçeli hem tepkisini oraya yazar hem de bir daha izlemez arkadaş. Bana bundan daha büyük bir ceza olur mu? Olmaz yani. Benim bir de yani başka yaptırımlara falan gerek yok zaten bu dünya böyle bir dünya. Düşünce, ifade özgürlüğü gerektiren bir dünya. Sen söylersin düşünceni, ortaya koyarsın. Öyle bir söz var ya, isteyen alır gider. İstemeyen de tepkisini gösterir yani.
Takipçilerimize de bu konudaki düşüncelerini yazmaları için çağrıda bulunacağım. Bu videonun altına düşüncelerini yazarlarsa.
Fenerbahçe'yi seviyoruz. Bugünkü yazımı okumanızı rica ediyorum. Hem CHP kurultayını yazdım hem Fenerbahçe kurultayını yazdım. Yani gerçekten Fenerbahçe'de bir demokrasi dersi verdi. Demokrasinin ne olduğunu gördük. Mesela CHP hadi siyasi partidir, bu işleri iyice özümsemiş vesaire falan. Ama bak hafta sonu ikisinin ortak özelliği neydi biliyor musun? İkisinin de, yani CHP'nin de Fenerbahçe'nin de bu cumhuriyetin kuruluşunda koyduğu tuğlalar var. Fenerbahçe camiası da bu cumhuriyetin kuruluşuna çok büyük emek harcamış, çok büyük katkıda bulunmuş. Kurtuluş Savaşı'nda vesaire falan. Ve pazar günü İstanbul'da, cumartesi pazar günü yapılan Fenerbahçe kurultayı da son derece demokratikti. Taraflar ortaya çıktı, konuştular, propaganda yaptılar ve binlerce Fenerbahçe kongre üyesi kararını verdi. İnşallah iktidar partilerimiz de bu demokratik şeylerden, kurultaylardan, kongrelerden ders çıkarmıştır.
Sizce çıkarmış mıdır?
Çıkarmasını temenni ediyorum Ufuk. Beni provoke edemezsin.
Hocam uzun süredir sormuyordum en sevdiğiniz bakanlarla ilgili sorular.
Evet.
Ekonomiyle ilgili bir sorum olacak.
Onlarla ilişkimi ikinci katip düzeyine indirdim.
Bakan Vedat Işıkhan'ın bir açıklaması oldu. 2002'de net asgari ücret 184 TL idi. Bugün 22.104 TL. Asgari ücrete nominal olarak 119 kat, reel olarak da %242 artış sağladık dedi.
Tebrik ediyorum. Buraya koyuyorum.
Sanırım bir simit hesabı yaptırdınız.
Ya yani ne diyeyim ki yani? Sonuç itibariyle o zaman aldığın simit sayısıyla bu zaman aldığın simit sayısı eşitse asgari ücretle. Yani o zaman da 1000 tane simit alıyorsun. Bu zaman da 1000 tane simit alıyorsun. Nasıl artmış oluyor nominal olarak? Bana izah etsin yani. İzah etsin yani. Artı 2001'de bir büyük krizin şeyinden çıkmışız yani. Bir büyük ekonomik krizden çıkmışız. Ülkeyi 2001 kriziyle karşılaştırıyorlarsa 24 sene sonra ben ne diyeyim ki yani? Demek ki ülkeyi tekrar 2001 krizine soktular yani. Ben hayretler içindeyim yani. Bugün 2025'i iktidardaki 24. yıllarında bugünkü ekonomik koşulları 2002 ile kıyaslıyorlar. Demek ki sen tekrar 2001 krizine getirdin ülkeyi. Onunla kıyasladığına göre. Hani uçacaktık? Hani dünyanın ilk büyük 10 büyük ekonomisi arasına girecektik? Yani ondan sonra da diyorsun ki kızıyorsun. Kızmayayım mı yani? Hani uzaya gidiyorduk? Onun için bu tür şeyleri duyduğumda direkt külahımı anlat diyorum yani. Külahımı anlat arkadaş. Sevgilerimi iletiyorum kibar bakana. Kendisi o kadar nazik ki kızarak eleştiremiyor insan yani. Kibar kibar konuştuğu için biz de böyle kibarca eleştiriyoruz. Ne yapalım?
Bir magazin haberiyle kapatalım mı?
Bilmiyorum. Magazin takip etmiyorum. İnşallah bildiğim bir konu.
Magazinsel bir şey diye düşündüm ben aslında. Macron'un konvoyunun durdurulması, Trump'ın konvoyu yüzünden Macron da durdurulmuş.
Evet.
Trump'ı arıyor, gördünüz mü?
Evet, gördüm.
Bil bakalım ne oluyor. Sokakta durduruldum. Senin geçmeni bekliyorum dedi.
Evet ama bu oradaki liderlerin herhangi birinin başına gelebilirdi. Tayyip Erdoğan da başına gelebilirdi. Ben olsam Macron'un yerinde protokolümü gözden geçiririm. Yani normalde oradan geçeceği yerden o saatte Trump'ın geçeceğini öğrenip bu duruma düşürmemeleri gerekiyordu.
Bugün için eklemek istediğiniz başka bir konu var mı hocam?
Yok. Ankara'da olduğum için çok mutluyum. Seninle yüz yüze sohbet etme şansı bulduğumuz için de mutluyum. İzleyicilerimiz yalnız bu aralar abone olmayı ihmal ediyorlar. Ufuk.
Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi diyelim bence.
Beğenmek zorunda değiller.
Yani izleyip beğenmeyi,
Beğendilerse beğen tıkına belki basmayı unutuyorlar.
basmayı unutabiliyorlar.
Evet ama abone olmaları önemli. Abone olmalarını bekliyoruz. Abone olurlarsa mutlu oluruz.
Marketing Türkiye'nin de raporları açıklanmış. Görmüşsünüzdür belki. En çok.
Ya o rapordaki rakamları ben biraz şey buluyorum. Biz mesela 11 aylık 11 ayda biz 161 bin abone bulmuşuz gibi bir rakam var mesela. Halbuki biz Şubat ayında başladık. Öyle değil mi?
Evet.
Yani ikinci aydan şimdi 9.
Biz 6 ay
aydayız. 7 ay diyelim. Biz 7 ayda 230 bin abonemiz var şu anda. Nasıl 11 ayda 161 oluyor? Ben onu anlamadım doğrusunu istersen.
bazı verilerinde sanırım yanlışlık var.
Evet. Biz doğrudan izleyicilerimizle bu işleri hasbihal edelim.
İnşallah en kısa sürede 500 bin aboneyi görürüz diyorum.
İnşallah.
En büyük hayallerimden bir tanesi. Şu an bence de.
Olacağız, olacağız, olacağız.
23 Eylül 2025 Salı günü günü değerlendirdiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Ufuk.
Yarın görüşmek üzere.
Sağ olasın.